Buldular bizi.
Artık bir önemi kalmadı. Hadi hızlan biraz. Peşimizdeler, arayı kapatmak üzereler.
Daha hızlı gidemiyorum, anlamıyor musun?
Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var. Bir şeyler yapmalıyız.
Merak etme. Merak etme, aklımda bir şey var.
İstihbarat.
Arabamı çaldılar.
Neydi arabanız?
Siyah sedan B T plaka, bu tarafa doğru gittiler.
Gürcan, kamyondan inmişler. Siyah sedan B T plaka.
Hadi, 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 hadi. Evet. Aracı tespit ettim. Sizi yönlendireceğim.
Güzel hareketti. Ama hala peşimizdeler. Biliyorsun değil mi?
Merak etme. Helen'in yanına gitmek üzereyiz. Kameralar da yok. Bizi asla bulamazlar.
Ne yapıyor bunlar?
Ne oldu?
Ana yoldan çıktılar.
Takip edilmemek için yapıyorlardır.
Hançer, ana yoldan çıkıp stabilize yola girdiler. Etrafta hiç kamera yok. Bundan sonra sizde. Ömerler takibe başladı. Elimden başka bir şey gelmiyor.
Sen elinden geleni fazlasıyla yaptın Gürcan. Bundan sonrasını Ömerler halleder. Bir şey oluyor.
Ne o?
Gel bak. Bak. Bir şey oluyor.
Bıçak. Bıçağı alıyor.
Kesinlikle. Parmak izi. En başından beri amacı bakanlık yetkilisinin parmak izini almakmış.
Parmak iziyle hangara girecekler.
Halit Başkan. Halit Başkan'a haber vermemiz lazım. Halit Başkan nerede?
İçerideyim.
Güzel. Acele edin.
Yok, Halit Başkan'a ulaşamıyorum.
Ne yapacağız?
İlgili birimlerle iletişime geçelim. Atmaca, beni duyuyor musun?
Dinlemedeyim.
Bakanlık yetkilisinin parmak izini almışlar. Siyah İnci o yüzden restorandaymış.
Hangara bu yolla girecekler.
Siyah İnci'yi elimizden kaçıramayız.
Aracı buldum.
Hoş geldiniz.
Neredesin? Çık ortaya.
Sadece ben istediğim zaman karşılaşırız Ömer. Bugünlük bu kadar yüzleşme yeter.
Kaçamayacaksın.
Sizi buraya neden getirdim biliyor musunuz? Çünkü sizin için harika bir kutlama düzenledim. Tüm Türkiye'ye aşkınızı ilan edeceğiniz bir kutlama.
Korkaklar gibi kaçacak mısın? Karşımıza çıkmaya cesaretin yok mu?
Zehracığım, canım benim. Her şeyin bir zamanı var. Şimdi kutlama zamanı. Şimdi sizden solunuza bakmanızı rica ediyorum. Kemerlerinizi bağlayın. Gösteri başlasın.
Milli Muharip uçağın yapıldığı hangar.
Manzaranın tadını çıkarın. İyi seyirler.
Çok geç kaldık.
Bunu nasıl yaparlar?
Harika plandı. Tebrikler. Engel olamadık.